Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu motifin yapımını tüm detayları ile paylaşmak istiyorum. Bakın farklı renklerde de ördüm. Her renkte ayrı bir güzellik ortaya çıkıyor. Kullandığım ipleri ve renk kodlarını da açıklama kısmına yazarım. Siz de aynı renklerle örebilirsiniz. Hadi gelin başlayalım örmeye. Motiflerimi 3 milim tığ ile örüyorum. İplerimi gizlemek için de yanımda ince uçlu bir tığ bulunduruyorum. Motiflerimizi örmeye sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkayı böyle tek kat dolayarak değil, çift kat dolayarak yapıyorum. Tığımı aşağıdan yukarıya doğru geçiriyorum. Halkayı tutuyorum. İlmeğimi içinden çıkartıp 3 zincir çekiyorum. İkili trabzan şeklinde devam ediyoruz. Yani tığımın üzerine bir kere doluyorum. İçine batıyorum. 3 ilmek var. Tığımın üzerine alıp ilmeklerimi ikişer ikişer örüyorum. Halkamın içine toplam 12 adet ikili trabzan örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 12 adet örelim. Sıramızın sonunda görüşelim. Evet, 12 adet ördüm. Başlangıç ipimden tutup hafifçe çekiyorum. Kısalan tarafı sağ tarafa doğru çekiyorum. Tek katını. Çift kat başlamıştık. Tek katını sağ tarafa doğru iyice çekelim. Bakın burada bir ilmek oluştu. Başlangıç ipimden tutup ilmeğimizi içeriye alıyoruz ve ilk trabzanın tepesine batıyorum. Zincirime değil, ilk trabzanın tepesine batıyorum. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıyorum ve ipimi kesiyorum. Bu başlangıç ipimi de yukarıya çıkartıyorum. İnce uçlu tığımı elime aldım. Motifimin arkasını döndürdüm. İlmeklerimin içinden çıkartıyorum. Bakın, ilmek oluşturdum. İpimi içinden geçirip ilmeğimi kilitledim ve bir üst sıraya çıkarttım. Hem buradan kötü görünmesini istemiyorum bu başlangıç ipimin, hem de orta kısmın daha sağlam olması için bu işlemi yapıyoruz. Şimdi ikinci rengime geçiyorum.
Buralardan değil, hemen karşı noktasından başlıyoruz. İlmeğimi çıkarttım. Sabit duran ipimin etrafında bu başlangıç ipimi çeviriyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimizi iyice sıkıştıralım. Tekrar etrafında döndürüyorum. 2 zincir çektim. Şimdi ikili bademler örüyoruz. Tığımın üzerine bir kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. 3 ilmek var. İlmeklerimi ikişer ikişer örüyorum. Arada 2 zincir çekiyorum. Devam eden yine trabzanın tepesine batıyorum. Bu ipimi de içten yürütüyorum. Arada 2 zincir çekiyoruz. İkisi beklemede. Tığımın üzerini tekrar aldım. 4 ilmek var. İkisini örüyorum. Sonra üçünü beraber. Aralarda 2 zincir çekiyoruz. Bakın bu ipimi de sağ tarafa doğru alıyorum. İki ipim de içten yürüyor. Böylelikle ipimi düzgün şekilde gizlemiş oluyorum. Motiflerde iplerimizi düzgün gizlemek bence en önemli detaylardan bir tanesi. Örgümüz kadar ördüğümüz ipleri de temiz şekilde gizlemek çok önemli. 12 adet olacak bademlerimiz. Bakın hemen şuraya da batıyorum. Buraya battım. Şimdi şuraya. Bu ipi de yine içten gizliyoruz. Örgümüzün içinde kalacak şekilde üzerine örüyoruz. Arada 2 zincir. Devam edelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12 adet bademimiz oldu. Yine tam tepe noktasına batıyorum. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıp ipimi kesiyorum. İpimizi iyice çekelim. Şimdi bu ipimi şu tarafa doğru gizliyorum. Zincirlerimin şöyle arka tarafına batıp gizliyorum. Döndürdüm.
Burada yine ilmeğin içinden geçiriyorum. İpimi kitlemiş oluyorum. 2 zincir olan yerde bu işlemi yapıyorum. Ve yeni rengime geçiyorum. Evet, bitirdiğim yerden hiçbir zaman başlamam. 2 zincir çektiğim boşluktan yine ilmeğimi çıkarttım. Etrafında döndürdüm. Bir zincir, 2 zincir çektim. İkili trabzanlar örüyoruz bu boşluğa. 3 adet. 2 ve 3. Arada 2 zincir çekiyoruz. Bu ipi de yine 2 zincir olan kısma kadar gizleyelim. Böyle. İpinizi sakın direkt bu tarafa alıp üzerine örmeyin. Çok kötü duruyor, zamanla çıkıyor. Temiz çalışalım. Örgülerimiz düzgün olsun. 3, 2 zincir çekiyorum. Tekrar 3 adet ikili trabzan örüyoruz. Aynı şekilde devam edelim. Bu üçlü gruplar yine 12 adet olacak. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldim. Yine ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıyorum. Yine ipimi düzgün şekilde gizliyorum. 2 zincir olan boşluğa kadar geliyorum. Yani şuralarda ipimi bırakmıyorum. Burada yine ipimi gizledim. Evet, bakın. Yeni rengimize geçelim. Bakın burada bıraktık. 1, 2, 3.'den başlıyorum. Etrafında döndürdüm. 1, 2 ve 3. Motifimiz yuvarlaktı. Şimdi kareye döndürüyoruz. Onun için köşelerde üçlü trabzan örüyorum. Tığımın üzerine 2 kere doladım. 4 ilmek var. İlmeklerimi ikişer ikişer örüyorum. Yine 2 kere doladım. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere 3 adet üçlü trabzan örüyoruz.
Arada bir zincir çekiyoruz. Bu ipi bu kadar gizlemek yeterli. Devam eden boşluğa 3 adet ikili trabzan, sadece köşelerde 3 adet, pardon 6 adet ikili trabzan, üçlü trabzan örüyoruz. Bir zincir, tekrar ikili trabzan. 2 adet yaptık. Şimdi köşede yine 3 adet üçlü trabzan, 2 zincir, tekrar 3 adet üçlü trabzan ördük. Arada bir zincir, aynı şekilde devam ediyoruz. Motifimizde 4 köşe olacak. Bakın. 1, 2, 3, 4. Aynı şekilde devam edelim. Sırayı tamamlayalım. Sırayı tamamladım. Bir zincirimi çektim. Yine ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Tek seferde çıkıp ipimi kesiyorum. Motifimizi bitirdik. Motifimizin ölçülerini de sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın 7 santim motifimizin genişliği. Motifinizin genişliği hem ördüğünüz tığa bağlı, ipinize bağlı, elinizin ayarına göre motifinizin büyüklüğü de değişecektir. Benim motifim 7 santim genişliğinde oldu. Motifimiz bu şekilde. Takıldığınız yer olursa muhakkak yorumlarda belirtin. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.